Tekme attı. Tekme attı. Şefkat kanununa, Allah'ın kainatta koyduğu şefkat kanununa aykırı davranmış oldu değil mi? Ne oluyor? Allah hemen ona bir ceza gönderebiliyor. Yani yere düşüyor, kafasına bir şey geliyor, başına bir musibet gelebiliyor. İşte o sırada kişi dua ettiği zaman ya da bir sadaka verdiği zaman ne oluyor? O meleklerin gördüğü levh-i mahfuz ispat dediğimiz değişen defter var. Orada diyelim o kişinin başına bir ceza yazıyor yanlış yaptığı için. Ama bir sadaka verdi, Allah'a bir dua etti. İşte o geçici kader ne oluyor? Orada değişiyor. Allah o musibeti ondan ne yapıyor? Kaldırıyor. Ama Allah levh-i mahfuzdaki değişmeyen defterde zaten senin dua edeceğini biliyor. Zaten ne isteyeceğini biliyor. Onda bir değişiklik yok. Mesela gelecek sene ay tutulmasının tarihi belli mi? Belli değil mi? Biz bildiğimiz için mi ay tutuluyor yoksa gerçekten tutulacağı için mi biz biliyoruz? Tutulacağı için biz biliyoruz. Dolayısıyla Allah'ın kaderi nedir? İlim, ilimdir. Yani Allah biliyor. Ama Allah istediği için mi biz yapıyoruz? Yani arkadaşlar bakın, yarın mahşer meydanında suçu Allah'a atamayız. Suçu Allah'a atamayız. Neden? Kader ilim elindendir. Allah sadece ne yapıyor? Biliyor. Biz ne istiyorsak onu yaratıyor. Yaratan Allah'tır ama biz diliyoruz. Tamam kardeşim. Başka var mı bu manada kafanızı kurcalayan? Zor soru sorabilecekleri. Evet kardeşim.
Ben ateist arkadaşım.
Biraz daha bağırabilirsen.
Ateist arkadaşımın
Evet.
bana yönelttiği soruyu sormak istiyorum. Bana dedi ki hani her şeyin bir yaratıcısı varsa, bu kadar güzelliklerin bir yaratıcısı varsa yaratıcının da nasıl kendi kendine olabilir ki dedi. Hani.
Çok güzel bir soru. Harika bir soru. Onun da örneği şu. Şimdi gene biz dedik ya hani insan olarak düşünüyoruz. Allah'ı düşünsek nasıl düşünürüz? Şimdi bir lokomotif düşünelim. Tren var. Vagonu diğer vagon çekiyor. Ötekini de diğer vagon çekiyor. İşin başında ne olması gerekiyor? Bir lokomotif olması lazım değil mi? Lokomotifi biri çekiyor diyebilir miyiz? Çekilirse o da lokomotif olmaz, ne olur? Vagon olur. Tamam? Yani dolayısıyla teselsül dediğimiz, zincirleme dediğimiz sonsuza kadar giden bir husus gündeme geliyor. Mesela ben şunu düşünüyorum. İşte 3 katrilyon büyük bir sayıdır değil mi? Ama şu kafamı kurcalıyor. Sonsuzdan daha büyük bir sayı olabilir mi? Olabilir mi? Olamaz. Eğer hala bunu sorabiliyorsak nerede yanlış yapıyoruz?
Sonsuzun ne olduğunu bilmiyoruz manasına geliyor. Dolayısıyla zaten yaratılan olursa, değil mi? Yaratıcı olabilir mi? Olamaz. Allah'ın sıfatları ne? Sonsuz güç sahibi olması lazım. Sonsuz kudret sahibi olması lazım. Sonsuz hayat sahibi olması lazım. Şimdi kainata baktığımız zaman bir düzensizlik var mı yıldızların dönmesinde? Güneş sisteminde, galakside, hücrelerimizde, atomlarımızda her şey mükemmel bir şekilde çalışıyor. Doğru mu? Eğer başka ilahları kabul edersek sonsuz güç sahiplerini, o zaman o yaratıcı olabilir mi? Olamaz. Aynı tren örneğindeki gibi illa bir lokomotifi bulacağız. O lokomotifi de kim çekiyor diye sorarsak lokomotif ne olmaz? Lokomotif olmaz, tren olur. Demek ki Allah'ın sıfatları da sonsuz. Sonsuzdan daha büyük bir şey olabilir mi? Olamaz. Yani bir ilahın annesi olsa ne olur? Aciz olur. Babası olsa aciz olur. Çoluğu çocuğu olsa mülkü saltanatı ne olur? Kargaşa içerisinde kalır. Dolayısıyla sonsuz güç sahibinden daha büyük biri olabilir mi? Olamaz. Yani sonu ne oluyor o manada? Yanlış oluyor. Diğer bir nokta da gidip de gelen mi var sorusu. Duydunuz mu daha önce? Ahirete gidip de gelen mi var? Duyduk mu? Duymadınız mı? Gidip de gelen mi var? Değil mi? Zor bir soru. Bunun cevabını bilen var mı? Gidip de gelen mi var? Kim biliyor musunuz? Biz. Biz gidip de geleniz. Bizim ruhumuz nereye göre yaratılmış? Cennete, ahirete göre yaratılmış. Değil mi? Mesela hayvan, bak hayvan bu dünyaya aittir. İstediği gibi yaşayabiliyor. Bitkiler aynı şekilde. Peki insan öyle mi? Bakın biz bu dünyada mutlu olamıyoruz. Niye? Çünkü bu dünyaya ait değiliz. Karadeniz'den daha büyük bir balina düşünün. Ne deriz? Bu balina Karadeniz'e ait değildir deriz, değil mi? Öyle mi? Aynı bunun gibi biz de bu dünyaya ait değiliz. O yüzden bu dünyada tam bir mutluluğu ne yapamıyoruz? Yakalayamıyoruz. Çünkü iç yapımız, enfüsi alemimiz cennete göre yaratılmış. Sonsuzluk istiyoruz, aşkı beka var. Dolayısıyla bu dünyada o huzuru yakalayamıyoruz. Ama bu dünyada da mutlu olan kim? Müslümanlar. Neden? Çünkü iç huzuru var kalbimizde, değil mi? Bizi üzecek hiçbir şey yok. Dolayısıyla mutluluk ve huzur, selamet nereden geçiyor? Allah'a asker olmakta, Allah'a kul olmakta geçiyor. Başka sorusu olan var mı? Buyurun kardeşim. Biraz bağırabilir misin? Tamam. Cennetle cehennemle ilgili bir soru. Mecbur değilsiniz. Dinlemek istemeyenler çıkabilir. Evet.
Öğretmenim bana şey demişti, hani cezalarım gitti, cehennemden cennete geçtim tarzında bir durum yok. Ama bütün Müslümanlar cehenneme uğramayıp cennete gidecek. Şimdi benim de aklıma şu geldi. Ben Türkiye'de doğdum, Müslümanım elhamdülillah ve hani başka bir dini de araştırmaya ihtiyaç duymadım. Amerika'da doğan bir Hristiyan da benim gibi düşünür ve hani kolay kolay bir dini araştıramaz diye düşünüyorum. Yani bir ateist için ilahı kabul etmek kolay olabilir ama din değiştirmek çok daha farklı bir şey. Yani bunu sormak istiyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Düşünen insanları tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Çok güzel. Çünkü Allah bize akıl vermiş, şuur vermiş, değil mi? Bir örnek vermiştim Facebook'ta. Şimdi kişi markete giriyor, tamam mı? Sadece çubuk kraker alıyor. Kaç para çubuk kraker? 25 kuruş, değil mi? Veya 20 kuruş. Öteki giriyor, pastırma alıyor, sucuk alıyor, tereyağı alıyor, birçok şey alıyor. Kasada ikisi aynı parayı ödeyecekler. Aynı parayı ödemeyecekler, değil mi? Dolayısıyla bir hayvan dünyada ne yapıyor? Evleniyor, çocuğu oluyor, koşuyor, hopluyor, zıplıyor, zevk alıyor. İnsan da aynı onun gibi olursa yarın hesap nasıl olacak? Aynı olur mu? Çünkü bizim aklımız var, ruhumuz var, vicdanımız var, latifelerimiz var. Düşünen insanları tebrik ediyorum. Bu manada akıl çok büyük bir nimettir. Kardeşimiz şunu sordu. Yani Müslümanlar cennete direkt girecekler mi? Günahları olsa da, biraz düzeltiyorum sorunu, ona göre cevap vereceğim. Avrupa'da, Amerika'da Müslüman olmayan ülkelerde yaşayan kişilerin durumu ne olacak? Bizler Müslüman olarak doğduk. Ne güzel. Peki onlar ne yapacaklar? Birinci soru şu. Şimdi cennete giren 4 tane sınıf var. Ezberleyelim. Cennete giren 4 tane sınıf var. Nedir bunlar? Bir, Rasuller. Allah'ın kitap verdiği peygamberler. Kaç tane? 313 tane. İki, Nebi dediğimiz diğer peygamberler. Onların kitapları yok. Kitapla gelen peygamberlere tabiler. Onlar kaç tane? 124 bin tane. Üçüncüsü evliyalar. Kaç tane? 124 milyon tane. Bunlar şu üç tane saydığım sınıf cenneti parsellemiş, garantilemiş. Dördüncü bir sınıf var, o da Müslümanlar. Biz de işte kurtarabilirsek o dördüncü sınıftan olmaya çalışıyoruz. Bu bir. Cehennemden hiç çıkamayacak dört tane grup var. Asla cehennemden çıkamayacaklar. Bir, ateistler. Bir, ateistler asla cehennemden çıkamayacaklar. İki, ilahlığını iddia edenler. Kim onlar? Firavun, Nemrut, Şeddat gibi firavunlar. Üç, Allah'a ortak koşanlar. İşte Allah'ın oğlu var, şu bu filan. Tamam. Dördüncüsü de işte kafirler genel olarak. Şimdi her Müslüman direkt cennete gidecek mi? Hayır. Bizim itikadımıza göre alimler ne yazmışlar? Kur'an'dan aldıkları derse göre fasık mümin ebediyen, günahkar mümin ebediyen cehennemde kalmayacak. Dolayısıyla cezasını çekecek, daha sonra cennete gitme hakkı var. Ne şartla?
İmanı olacak. İman şartıyla olabilir. Arkadaşlar maalesef bizler ahir zamanda yaşıyoruz. Bütün peygamberler şu ahir zamandan Allah'a sığınmışlar. 124 bin peygamber. Şaka yapmıyorum. Hakikaten çok zor bir devirde yaşıyoruz. 124 milyon enbiya Allah'a sığınmışlar ahir zamanda. Bizler tam ahir zamanın tam içinde yaşıyoruz. Çok zor bir dönemdeyiz. Yani cennete gitmek de çok kolay, cehenneme gitmek de çok kolay. Zaten sizler şefkat kahramanlarısınız. Merhametli, merhamet kahramanlarısınız. Yani kadınların, kızların en büyük özellikleri nedir? Şefkatli olmalarıdır. Peygamberimiz ne buyurmuş? Cennet kadınların ayağının altında mıdır? Annelerin, anne olmak ayrı değil mi? Annelerin, anne olmak, şefkat kahramanı olmak değil mi? Yani Peygamberimiz bu manada övgüsü çok fazla. Yani dolayısıyla ahir zamanda yaşadığımız için çok dikkat etmemiz lazım. Kişinin aklı varsa, imanı da varsa, Alman, İngiliz kadar serveti olsa şu imanımızı kazanmaya çalışmamız lazım. Şimdi peki Avrupa'da, Amerika'da yaşayanlar ne yapacaklar? Onların işi hem çok kolay hem çok zor. Mesela biz Müslümanız, doğduk, sorumluluklarımız var. Bizim soru bankacığımız çok kalın. Bütün soruları cevaplamamız lazım. Namazını kılacaksın, orucunu tutacaksın. Ama bir Hristiyan ya da Brezilya'da yaşayan biri, onun bir tane sorusu var. Bir tek bir soru var. Şehadet getirdi, 80 yaşında vefat etti, direkt cennete gidiyor. Veya 75 yaşında iman etti, o kadar namaz kılacak, geçmiş bütün günahları siliniyor. Yani her insanın soru bankacığı farklı. Bir de Allah'ın davasını, dinini duymamışsa, Kur'an'da bir ayet var. وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Peygamber göndermedikten sonra azap etmeyeceğiz diyor. Yani diyelim Şili'de yaşıyor, Güney Amerika'da yaşıyor, İslamiyet'i terörizm olarak duymuş. Tamam mı? Mesela Budizmi siz araştırıyor musunuz? Değil mi? Engel koymuşuz. Batıl bir din diyoruz, araştırmıyoruz. İslamiyet'i de bu manada kişi terör dini olarak kabul edip araştıramıyorsa onun da sorumluluğu yok. Fetret ehli sayılıyor. Yani Allah adildir. Allah hakimdir. Dolayısıyla Allah asla zulmetmeyecek. İslami terbiye Türkiye'de de olabilir. Mesela öyle bir anne babadan yaşamıştır ki, değil mi? İslami terbiye almamıştır, öğrenememiştir. Peki kabak kimin başına patlayacak? Bizim başımıza patlayacak. Çünkü terbiyeyi ne yapıyoruz? Alıyoruz değil mi? Peygamberimizi öğreniyoruz, dinimizi öğreniyoruz. Dolayısıyla soru bankacıkları fark ediyor. Tatmin oldun mu? Rica ederim. Buyur kardeşim. Düşünen insanları tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Evet.
Çoğumuzun kafasında birçok soru var. Ki zehir mi zehir kozmik bir afeyle kavim dünyadan günümüze varoluş mu olmaz?
Biraz yavaş. Rica ederim.
Çoğumuzun kafasında belli başlı sorular var.
Orayı anladım. Tamam.
Zehir mi zehir kozmik bir afeyle kavim dünyadan günümüze varoluş muammasını
Anlamıyorum. Zehir mi zehir? Tamam.
Diyorum ki zehir ve zehir kozmik bir hafiyeyle
Kadim dünyadan günümüze varoluş muammasının izini sürmeye çalışmak.
Sessizlik. Fazla vaktimiz yok. 3'te bitireceğim. Servisler kalkıyormuş çeyrek geçe. Ayşe Hocam'la öyle konuşmuştuk. O ilk söylediklerini anlatma, devam et gerisi.
Şimdi zehir oradan mı başlayayım?
Yok, ondan sonrasından devam et.
İşte bu sorunların izini sürmeye çalışmak bizim o çözümlerin, onların çözümlerini mi verir yoksa daha fazla sorun üretmemize mi neden olur?
Neyin izin? İzini anlamadım ki.
Dünyanın geçmişini ve şimdiki zamanını ve geleceğini merak etmek, bunları bir sorunlar üretmek ki çoğumuz bunu merak ediyor yani dünya baştan var olan bir yer.
He. Ya anladım. Yani dünyanın geleceğimizle alakalı. Son 10 dakika çıkmak isteyen çıksın, fark etmez. Düşünen insanlar yeter. Evet. Yani dünyanın geleceğini merak edelim mi etmeyelim mi? Bu manada kardeşimiz bir soru soruyor. Şimdi sessiz bir şekilde arkadaşlar, sessiz olalım. Şimdi kardeşimizin sorusu önemli. Şöyle, kardeşimizin sorusu önemli. Yani insan çok hassas yaratılmış. İnsan çok hassas yaratılmış. Dolayısıyla kendi imtihanımızdan sorumluyuz. Eğer gelecekte dünyanın başına şu gelecek, bu gelecek. Nasrettin Hoca'ya soruyorlar kıyamet nedir? Küçük kıyamet, büyük kıyamet. Diyor ki hanım ölürse küçük kıyamet, ben ölünce de büyük kıyamet. Şimdi önemli olan kendi dünyamız. Yani dünyamızın başına ne gelecek, gelecekte şu olacak, bu olmayacak, geçmişteki şeyler önemli değil. Kendi soru bankacımıza bakalım, kendi hayatımızla ilgilenelim. Aksi takdirde işin altından kalkamayız. Mesela haberleri izleyen insanlar ajansı mutlu olabiliyorlar mı? Olamıyorlar. Çünkü kasten ümitsizlik aşılanıyor. Doğru mu? Dolayısıyla bu manada kendi geleceğimizi ancak biz ne yapalım? Kurcalayalım. Ama Allah bize geleceğimizle ilgili niçin böyle bir duygu vermiş? Yarın ben vefat ettiğim zaman kabir hayatında ne yapacağım? Bunu kurcalamamız lazım. Yani gelecek kaygısı bunun için bize verilmiş. İşte mahşer meydanında ne yapacağım? Sırat köprüsünde ne yapacağım? Bunları düşünmemiz lazım. Ama şeytan bunları bize düşündürüyor mu? Düşündürmüyor, değil mi? Neyi düşündürüyor? İşte bir sigortan olsun.